Merhaba, bugün sizlere Türkiye'deki akraba evlilikleri ve sık görülen genetik hastalıklardan bahsetmek istiyorum. Türkiye içinde bulunduğumuz coğrafi özellikler nedeniyle çok fazla göç alan ve çeşitli etnik grupların e, içinde barındığı bir coğrafyada bulunmaktadır. E, ayrıca folklorik yapısı özelliğiyle de akraba evliliklerinin e, gerek e, geçmişten gelen alışkanlıklar, gerek bazı toprak paylaşımı nedenleriyle sık yapıldığı bir ülke konumundadır. Bunun da en olumsuz etkisi akraba evlilikleri olarak baktığımızda genetik hastalıkların toplumlarda, özellikle sık akraba evliliği yapan toplumlarda görece olarak daha yaygın görülmesine neden olmakta. Türkiye bu konuda her ne kadar hastalıklar açısından şanssız gibi görünse de genetik hastalıkların tanımlanması, taranması ve bu konuda yapılan çalışmalar açısından zengin bir kaynak durumundadır. Özellikle sık görülen bazı genetik hastalıkların bölgelere göre dağılımına baktığımızda talasemi dediğimiz ya da halk arasında Akdeniz anemisi diye bilinen hastalıkların, e, hastalığın e, belli bölgelerde çok sık e, olduğunu görüyoruz. Bir takım rakamlar vereceksek akraba evliliklerinin nedenleriyle alakalı olarak talasemi genelde Türkiye ortalamasında baktığımızda yüzde iki iki buçuk oranıyla, taşıyıcı oranıyla e, önemli bir e, sırada yer almakta, ilk sıralarda yer almakta. Ancak Akdeniz bölgesinde bazı e, kesimlerde, özellikle Mersin, Adana, Muğla, buralarda yüzde on ikilere kadar taşıyıcılık oranı çıkmaktadır. Bunun da sonuçlarına baktığımız zaman taşıyıcılar birbirleriyle evlendiğinde hasta çocuk doğurma riski ortaya çıkıyor ve e, giderek sıklığı artıyor. Sağlık sistemleri bu konuda bir takım ön çalışmalar yaparak evlilik öncesi taramalarla bunları yakalamaya çalışmasına rağmen giderek hasta sayısı, hasta çocuk sayısı da e, bu yıllar içerisinde artma e, eğiliminde onları görüyoruz. Genetik hastalıklar bu açıdan çok önemli. Çünkü erken dönemde yapılan tarama testleriyle bunların saptanması, ailelerin bilgilendirilerek bu tür hastalıkların sonraki kuşaklarda görülmesinin engellenebilmesi artık günümüz teknolojisiyle imkan dahilinde. Ancak tabii her şeye rağmen bazen ne kadar bilinçli davranırsa davransın aileler bu tür yaklaşımlar sonucu yine de hastalıkların artma eğiliminde olduğunu biz izleyebiliyoruz. Neler yapılmalı? Akraba evliliği yapmayı düşünen ailelerin genellikle bazı testleri kullanarak taranması söz konusu ama e, bu da tabii bizi bazı yönlerden sıkıntıya sokuyor. Örneğin çok nadir görülen bir hastalığın da akraba evliliği nedeniyle ortaya çıkması söz konusu. E, bir örnek vermek gerekirse belki milyonda bir görülen bir hastalık akraba evliliklerinin sık olduğu toplumlarda e, daha yüksek yüzdeyle karşımıza çıkmakta ve çok nadir dediğimiz hastalıkları yine Türkiye'de görmekteyiz. Bu yüzden biz hekimler akraba evliliklerinin çok sık yapılmasını e, istemeyiz. E, genetik hastalıkların tanısı konduktan sonraki en büyük zorluk bu hastalıkların genetik olarak testlerin yapılması. Yani moleküler yönden veya diğer araştırma yönüyle bunların e, saptanması, bu be-, belki yüksek maliyetlere e, neden olabiliyor. E, ancak e, tarandığı zaman da aile ve saptandığı zaman da aileleri ciddi anlamda koruyor. Çünkü bir genetik özellik bir ailede saptanırsa ailenin diğer fertlerinin de taşıdığı bu genetik özellik daha rahat saptanacağından sonraki kuşakları korumak yine mümkün olabilecek. Talasemi için söyleyeceğimiz şeylerin dışında e, bu tedavisi olan ancak çocuğun bu tedaviye rağmen ciddi sıkıntılar içerisinde olduğu bir hastalık. Çünkü bir kan hastalığı, kanın oksijen taşıma özelliğinde olan hücrelerinin yetersiz oksijen taşıdığı için çocuklar anemi dediğimiz, kansız, kansızlık dediğimiz tabloyla karşımıza çıkmakta. Belli bir süreç sonra bu yetersizlik sonucunda hemoglobin oranları çok düştüğünden çocuk ciddi bir nefes açlığı ve organlarındaki beslenme, yani oksijen beslenmesi yetersiz olduğu için organ hasarlarına kadar gidebilen sorunlarla yüz yüze kalmaktadırlar. Şu anda bunun tedavisi özellikle kan vererek eksik olan bu kan hücrelerinin yerine konmasıyla bir tedavi yöntemi uygulanabilmekte talasemi hastalarına. Ancak bu kanı verdiğimizde bir yan etki olarak evet oksijeni verdik, çocuk rahat etti ama bu sefer o hücrelerin içerisindeki demir birikimi çocuğa yine hasar, organ hasarına neden olmakta. Bunun da başında karaciğer ve dalak büyümeleri, yine demir birikmesi sonucu ortaya çıkabilecek hasarlar söz konusu olmakta. Bunu gidermek için de bu sefer demir bağlayıcı ve vücuttan uzaklaştırmaya çalışan ilaçlar. Sonuçta çocuk bir döngü içerisine giriyor. Vücudundaki kan hücreleri yetersiz olduğu zaman kan veriliyor. Kan demir birikimine neden oluyor. Demir uzaklaştırmaya çalışıyor. Bu şekilde büyümeye çalışan bir çocuk düşünün. Ciddi sıkıntılar. Bunların bu tür tedavileri görece tedaviler olarak kabul ediyoruz. Artık bundan sonraki süreçte elimizde yeni imkanlar olarak daha önce bahsetmiş olduğumuz bu çocuklara kemik iliği nakliyle bunları tam olarak sağlığına kavuşturmak artık mümkün hale geldi. Ee, özellikle preimplantasyon genetik tanı konusunda bu konuyu detaylı olarak e, açıklamış bulunuyoruz. E, talasemi dışında Türkiye'de akraba evlilikleri nedeniyle sıklığının yüksek olduğu diğer hastalıkta kistik fibrozis gibi, e, F M F dediğimiz ailesel Akdeniz ateşi gibi hastalıklar da yine taşıyıcılık oranlarının sık olması nedeniyle ülkemizde sık rastlanan hastalıklar grubundadır. E, bazen e, çeşitli organ bozukluklarıyla giden sendromların da dünyada nadir görülmesine rağmen bizde görece olarak sık olması. Örneğin bazı e, depo hastalıklarının, vücuttaki enzim bozukluklarına seyreden depo hastalıklarında yine sık görüldüğünü biliyoruz. Kan hastalıklarının dışında bazı kas hastalıkları, yine metabolik hastalıklar, e, kemik büyüme sistemlerini ilgilendiren, cücelikle giden hastalıklar e, gibi bu tür hastalıkların e, akraba evliliklerinin sonucunda sık e, olduğunu söyleyebiliriz. Bir diğer grup da özellikle zeka gelişimini ilgilendiren ya da zeka geriliğiyle ortaya çıkan anneden erkek çocuklarına geçen bazı hastalıklar olabilir, zekayı ilgilendiren. E, veya bugün artık e, her ne kadar teknoloji ilerledi desek de tanımlanmasında zorluk yaşadığımız genetik hastalıkların da yine akraba evliliğiyle alt kuşaklara geçtiğini ve gözlenebildiğini e, izliyoruz. O yüzden akraba evlilikleri konusunda bir bilincin gelişmesi ve bu tür bir evlilik yapmayı düşünen çiftin e, en azından bir genetik danışmanlık alarak bu e, öyküyü değerlendirmesini öneriyoruz. Ancak bugün için yapılacak testler çok kısıtlı. Biz akraba evliliği yapmak istiyoruz, ne gibi testler yaparız diye başvurduğunuzda size bir, bu saydığımız hastalıklar dışında bugün için alternatif sunmak pek mümkün değil. Ancak yakın zamanda muhtemelen birçok hastalığın bir arada taranabildiği bazı test çalışmalarının olduğunun müjdesini de vermek isterim. Ee, bu testler şu an için pahalı olmakla beraber sonuçları açısından düşündüğümüzde bir aileyi bu tür bir hasta çocukla yaşamaya mahkum etmek yerine başlangıçta belki bu testler çalışılarak risk olan gruplarda e, korumak yine söz konusu olabilecektir diye düşünüyorum. Teşekkür ederim, iyi günler diliyorum.